Her kim bu ülkede bir daha İstanbul Sözleşmesi diye başlayan bir cümle kurarsa ona en başta ve en çok kendi adlarını sapkın ideolojik ajandaları uğruna istismar ettiği için kadınlarımız tepki göstermelidir.
İstanbul Sözleşmesi'nden değil, önümüzden çekilsinler.
İstanbul Sözleşmesi yaşayacak, yaşayacak.
kırk iki milyon kadının canını koruyan bir sözleşmeden tek bir erkeğin imzasıyla bir gecede çıkılamaz.
Bugün sadece çekilme kararını kabul etmiyoruz.
iki bin sekizde seksen olan kadın cinayetleri sayısı iki bin yirmiye gelindiğinde dört yüz yetmiş bire ulaşmış.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır demeye, İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz demeye devam edeceğiz.
Tabii bazılarının her konuda olduğu gibi yüksek öğretim hususunda da yapılanları takdir etmek, hayırlı adımlara destek vermek, milletimizin sahiplendiği vizyona katkı sağlamak gibi bir değeri olmadığını üzüntüyle takip ediyoruz.
Üniversitenin kapısını polis kelepçesiyle niye kapattınız?
Şimdi orada çok pratik bir şey var. Ee, çünkü kapı kırıkmış.
Biliyorsunuz bundan bir hafta önce Boğaziçi Üniversitesi'nde kayyum bir e, rektör atandı. Tüm
Böyle bir öğrenci olamaz. Bunlar olsa olsa ancak işte üniversitelerin içerisine sızmış teröristlerdir.
Gözaltıları başlayan tutuklamalar ve öğrencilere açılan onlarca soruşturma ile devam eden saldırılar hızlanarak sürüyor.
Sizlere hala basının alınmadığı kampüsümüzden sesleniyoruz.
Daha başlangıç mücadele
Atanmışlara üniversitemizin ilkelerini tekrar hatırlatıyoruz. Üniversitelerin herhangi bir kişi ya da kuruluşun etki veya baskısına maruz kalmaması.
Ellerinde pankartlar gidiyor bu çocuklar. Kalkın ayağa kalkın gidiyor bu çocuklar.
Uzaya gitme niteliklerine sahip bir kişiyi gönüllüler arasından seçerek gerekli eğitimleri almasını sağlayacak ve uzaya göndereceğiz.
Finansal riskleri bertaraf etmeyi amaçlıyoruz.
Hepsinin ne olduğu ortada.
Kamuoyuyla paylaşacağımı.
Büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine.